Metin Akpınar'ın yıllar sonra ortaya çıkan kızları Duygu Nebioğlu ile Sevgi Nebioğlu kendilerine bakan aileyi ziyaret etmiş ve o anları sosyal medya üzerinden paylaşmışlardı. Duygu Nebioğlu o görüntülere gelen eleştirilere tepkisiz kalmadı ve yazılı bir açıklama ile biz Metin Akpınar'a özgürce ne baba diyebildik ne dede diyebildik. Ayrıca otuz beş seneyi bildiğini de şahitlerle kanıtlayacağız diyerek sitem dolu bir yanıt verdi.
Biz senin için anlamsızsak eğer o zaman bizi neden yaptın?
Çık anlat, gerçekleri anlat.
Metin Akpınar'ın ikiz kızlarından Duygu Nebioğlu, sosyal medyada hakkında yapılan kameraları peşinde gezdiriyor eleştirisine isyan etti.
Nebioğlu ailesi ve Şener ailesini neden çekmediniz o zaman? Neden konuşturmadınız onları? Ben ortaya çıktıysam, biz ortaya çıktıysak tüm kötülüklere karşı isyan etmiş olduğumuz içindir.
Duygu Nebioğlu ikiz kız kardeşiyle birlikte bakıcılarını ziyarete gitmiş ve görüntüleri sosyal medya hesabında yayınlamıştı. Eleştirilere cevap verirken hedefinde yine babası Metin Akpınar vardı. Akpınar'ı on beş yıldır ikna etmeye çalıştığını, buna karşılık kendisine sus payı vermek istediğini söyleyen genç kadın, "Yaşadıklarımı nereden bileceksiniz?" diye sordu.
Başkaları dede, baba derken, Metin babamın üzerinden prim yaparlarken, iş olanakları sağlanırken, izlediklerimden sonra ben uyum sağlayamadığım mesleğimi, ödenmeyen sigortalarımı düşünüyordum.
Nebioğlu kendisi ve kardeşiyle ilgili haber yapan magazin programlarına da seslendi.
Benim otuz senedir annem de var, babam da var. Kimsemiz yoktu. Şimdi kaç tane manevi annem, kaç tane babam oldu, abim oldu. Yeter ya. Bizi konuşup durmayın sayın magazin kanalları. Dede diyen, baba diyen insanları gösterin. Biz Metin Akpınar ailesine özgürce ne baba diyebildik, ne dede diyebildik.
Duygu Nebioğlu sitem dolu yazılı açıklamasında D N A sonuçlarını tekrar hatırlattı.
Bugünlerin geleceğini biz de görebiliyorduk. Çocuk esirgemeden kurtulduk, neyin içine düştük çok iyi anlıyorum. Genetik kodlama yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Metin babamı görebilmek için gözlere ihtiyacım yok.
Metin Akpınar kızlarının varlığını on dört sene önce öğrendiğini söylemişti ama Nebioğlu Akpınar'ın en başından beri haberdar olduğunu tekrarladı.
otuz beş seneyi bildiğini de şahitlerle kanıtlayacağız. Senelerce bizim evimize giren doktorları, eczacıları, olduğumuz ameliyatları, gördüğümüz psikolog tedavilerini hepsini kanıtlayacak yaşam var elimizde. Nebioğlu ailemi de üzüp durmayın. İlahi adaletin sertliğini üzerinize çekmeyin.